Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın on bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihli Cuma günü raporuna bakalım arkadaşlar. Günlük yabancı oranları tablosuna. Şimdi ilk önce haftalık değişim gören oranlarına göre bakacağız. Bir de on gün peş peşe artan hisselere bakacağız arkadaşlar. İki tanesi dikkat çekiyor zaten. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar haftalık değişime göre en çok yabancı oranı artanlar Dofer gözüküyor. dört nokta seksen altıdan sekiz yirmi altıya çıkmış, çıkmış yüzde üç virgül kırklık bir artış söz konusu. Arkasından Mopaş, Borleso, Tera, Tabgıda, K R G O, Emlak Konut Gayrimenkul, Albaraka, İzenerji ve Kredi Faktörü'nde arkadaşlar en çok yabancı oranları artanlar bakın arkadaşlar. Peki azalanlara baktığımız zaman Arzum yüzde sekiz nokta kırk beşten yüzde iki nokta elli altıya düşmüş. yüzde beşlik bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Arkasından Alkılıç, Obams, İsfaş, Dojo, Vakko, Litfa, Durkan, Fener ve Armada Gıda en çok yabancı oranları azalanlar haftalık bazda. Şimdi o, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim. Yabancı oranımız otuz beş virgül seksen, uzun zamandır arkadaşlar otuz altının üzerine çıkamadı diyelim. Ve yabancı oranı en çok artan on gün boyunca artan hisselere baktığımız zaman Alcatel yüzde üç virgül kırk dörtten on gündür peş peşe artarak yüzde beş virgül yetmiş ikiye çıkmış. R Y G O da otuz virgül elli dörtten otuz üç virgül on bire çıkmış yabancı oranı. Arkasından dokuz günle peş peşe artanlardan G S D H O yüzde on birden yüzde on bir nokta elli sekize, Marshall yüzde yetmiş dokuz elli beşten yüzde altmış, yetmiş dokuz altmış dokuza ve T R G O da arkadaşlar on yedi doksan yediden on sekiz nokta altmış. Dediğimiz gibi on gün peş peşe artan iki tane hisse arkadaşlar Alcatel ve R Y G Y O. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.